Değerli izleyenler, herkese merhabalar. Ajans Sinop stüdyolarında yine Deniz Özen'le haber saatinde sizlerle birlikteyiz. Bugün yine önemli haberlerimiz var. Önemli konularımız var. Biliyorsunuz Deniz Özen'le haber saatinde olanlardan ziyade olmayanları konuşuyoruz. Çünkü bu kentin ilerlemesi için ileriye dönük konuşmak gerekiyor. İleriye dönük planlar yapmak gerekiyor. Yani denizleri geçecek güçte olan Sinop'un derelerde boğulmaması gerekiyor. Aslında haber misyonumuzda tam anlamıyla bunu vurguluyor. Bunu tekrar altını çizelim. Öncelikle haberlere başlayacağız. Filistin var, Gazze var. İsrail tarafından Filistin'de Gazze'ye biliyorsunuz saldırılar devam ediyor. 7 Ekim'den bu yana bugün itibariyle 5000'i aştı. Savaşta kaybedilen insan sayısı, çocuklar var. Çocuklar ölüyor. Türkiye'den gıyabi cenaze namazları, protestolar, sokakta bazen haddi aşsa da protestolar, bazı art niyetliler bu güzel duyguların içerisine sızmaya çalışsa da Türkiye'de yine 81 ilde birçok yerde tepkiler ardı ardına geliyor ama ben geçtiğimiz günlerde de yazdım. Günümüzün en büyük tepkisi bence ekonomi, ekonomi, ekonomi. Son 3-4 gündür Türkiye'de özellikle sosyal medyalarda İsrail ürünlerinin tüketilmemesi, İsrail menşeli ürünlerin tüketilmemesiyle ilgili boykot çağrıları var. Resmi bir boykot çağrısı olmamakla birlikte yine sosyal medyada dönüyor. Peki ne yapmamız lazım? Dua evet edeceğiz. Peki yeter mi? Yetmez. Ne yapmamız gerekiyor? Dünyanın iki tane büyük gücü var değerli izleyenler. Birisi üretim, birisi tüketim. Üretimde çok böyle umut vermesek de tüketimde dünyada aslında sıralamalarda ilk onların içerisinde olan bir ülkeyiz. Dolayısıyla tüketici gücü bence dünyanın en büyük gücü. Üretimden sonra en büyük gücü tüketim. Biz bu tüketim gücünü nasıl değerlendireceğiz? Bu tepkiyi göstererek etkiyi nasıl çevireceğiz? Bunların hesabını yapmamız lazım. Biz güçlü bir ülkeyiz. Dediğim gibi biliyorsunuz 2022 yılında yaklaşık 100 tane İsrail firması Türkiye ile bir mütabakat sağlamıştı. O mütabakat bugün itibariyle ne durumda bilmiyoruz. Bununla ilgili açıkçası merak etmiyor da değiliz. İsrail 9,5 milyona yakın bir nüfusu olan bir ülke. Ama Kudüs var, Filistin var, çocuklar var çocuklar. Camiler bombalanıyor. Çocuklar ölüyor, hastaneler bombalanıyor. Bunun kesinlikle bir tepkisi olmalı ve bu tepki bir an önce etkiye dönüştürülmeli. Çünkü İsrail'in pek vazgeçecek gibi durmuyor İsrail. Daha da çirkinleşecek. Çirkinliğin de bir adabı var. Bunun da eline yüzüne bulaştırdığı İsrail. Dolayısıyla çocukların öldüğü, camilerin bombalandığı, yaşlıların yani masumların öldüğü bir şeye savaş denilemez. Barbarlık denilebilir, soykırım denilebilir, her şey denilebilir, savaş denilemez. Çünkü savaşın da bir adabı var. Kurtuluş Savaşı'nda, Çanakkale Savaşı'nda biliyorsunuz ıslık çaldığında, düdük çaldığında her iki cephedeki askerler birbirlerine yemek uzatmışlardır. Birbirleriyle Çanakkale'de hatırlarsanız futbol oynamışlardır. Her şeyin bir adabı var ama maalesef üzülerek izliyoruz. Artık televizyonları açamaz hale geldik. Sosyal medyayı tarayamaz hale geldik. Yüreğimiz acıyor, canımız yanıyor. Demem o ki değerli izleyenler, haber saatinin başında ortada bir insanlık suçu, bir vahşet söz konusu. Susmak en tehlikeli şey. Susmak bize hiç yakışmayan bir şey. Susmamamız gerekiyor. Devlet diliyle. Devlet diliyle susmamamız gerekiyor. Sadece kınamak yetmez. Bence bir an önce somut adımlar atılması lazım. Devlet, vatandaşlar devletinden yani Türkiye Cumhuriyeti'nden çok büyük adımlar bekliyor. Ve bu adımlar artık bir an önce gelmeli. Çünkü biz de yerimizde duramaz olduk. Can var, yürek var, kalp var.
Ama hiçbiri kalmadı. İnanın hiçbiri kalmadı. Ne sosyal medyayı tarayabiliyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz. Ama elimiz kolumuz bağlı durmakta bu Türk milletine yakışmaz. Dolayısıyla umarım bir an önce Türkiye'den biz de sonuna kadar destek vereceğimiz bir tepki, bir adım bir an önce bekliyoruz. Bekliyoruz çünkü bu olmak zorunda. İnsanlığın gerektirdiği şey bu. Tepki. Çocukların öldüğü bir yerde susmak, sessiz kalmak bir yana, kınamak da yetmez, başka bir şey de yapmak gerekir diye buradan söylüyorum. Değerli izleyenler, haber saatine de geçelim. Sinop'un yerel bantta da lokal olarak çok ciddi problemleri var. Sanmayın ki bu ekranlarda sadece bu kentin problemlerini paylaşıyoruz. İyilikleri de paylaşacağız, kötülükleri de paylaşacağız ama Sinop'un hak ettiği yerde olması için, Sinop'un hak ettiği mevkilere çıkabilmesi, hem coğrafi hem turizm hem ekonomik her anlamda hak ettiğini bulabilmesi için konuşmamız gerekiyor. Konuştukça, konuştukça bir şeylerin olacağından kesinlikle eminiz. Değerli izleyenler, şimdi size bir fotoğraf göstereceğim. Evet, fotoğrafta Sinop Valisi, İl Genel Meclis Başkanı, Sanayi ve Ticaret Odası, Kastamonu'da Kuzey Anadolu Kalkınma Ajansı Ekim ayı Yönetim Kurulu toplantısına katıldılar. Şimdi bu Kuska'da biliyorsunuz bu Kastamonu'da yapılıyor. Toplanıyorlar. Çankırı, Kastamonu ve Sinop. Buralarda yapılan yatırımlar konuşuluyor. Ben şimdi buradan bir şey sormak istiyorum. Diğer görsel gelecek. Evet. Birçoğunuz belki ilk defa duyuyor ama özellikle kırsal ve tarımla ilgilenenler bunun ne olduğunu bilirler. Bu İPARD kredisinin ne olduğunu bilirler. Program çerçevesinde tarımsal ve kırsal kalkınmayı destekleyici projeler seçilmekte ve proje tutarının %50'si ile %65'i oranında hibe ile desteklenmektedir. Proje tutarının tamamı veya bir kısmı banka kredisiyle finanse edilebilir diyor. İPARD bu demek. Şimdi ben size bunu niye gösterdim? Hemen söyleyeyim. Peki İPARD'ın ne olduğunu anladık sizinle beraber. Niye bu haberi yapıyoruz? Şimdi o gelecek ekranlarınıza. İPARD programının uygulandığı iller: Afyon, Ağrı, Aksaray, Amasya, Ankara, Ardahan, Aydın, Balıkesir, Burdur, Bursa, Çanakkale, Çankırı, Çorum, Denizli, Diyarbakır, Elazığ, Erzincan, Erzurum, Giresun, Hatay, Isparta, Kahramanmaraş, Kahramanmaraş, Karaman, Kars, Kastamonu, Konya, Kütahya, Malatya, Manisa, Mardin, Mersin, Muş, Nevşehir, Ordu, Samsun, Şanlıurfa, Sivas, Tokat, Trabzon, Uşak, Van, Yozgat.
Şehir bul yarışması oynamıyoruz. Bu kadar ilde olan bu İYİ Parti programı neden Sinop'ta yok? Kırsal mı? Kırsalımız var. Tarım mı? Tarımımız var. Türkiye'ye çeltiği çok fazla miktarda gönderen, hatta bazı markaların içeriğinde bile yazmasa da pirincinin Boyabat'tan gittiğini de biliyoruz. Peki tarım var, kırsal var. Peki bunca ilde, çevremizdeki neredeyse bütün illerde var ama İYİ Parti programının uygulandığı iller arasında Sinop neden yok? Ben buradan yetkililere sormak istiyorum. Bakın çok kıymetli bir projedir. Çok kıymetli bir kredidir. Çok güzel bir aslında yardımdır. Kalkınma, az önce dedim ya hani ekonomi, üretim, bu kadar ilde olan bu Sinop'a neden çok görülmüş? Batuhan, en baştaki fotoğrafa gelir misin? Şimdi ben burada oturan büyüklere sesleniyorum. İşte Sayın Vali, İl Genel Meclis Başkanı, burada yine Ticaret ve Sanayi Odası. Ben buradan sesimizin ulaştığı herkese buradan soruyorum. Neden İYİ Parti projesi Sinop'ta yok? Az önce saydığım illerin hepsinde uygulanıyor. Sinop'ta neden uygulanmıyor? Neyimiz eksik? Bununla ilgili bir bilgi istiyoruz. Dedim ya, köşe bucak kaçarak yaptığınız il koordinasyon toplantısında sormak istediklerimizi size buradan soruyoruz. Bunları biz size yüz yüze de sorabiliriz. Şimdi demeyin ki sen bunu buradan niye soruyorsun? Nereden soracağım ben? Nereden soracağım? Mektup mu yazayım size? Yoldan geçerken arabanın önüne mi yatayım? Ne yapacağım ben? Buradan soracağım size. Ben sormuyorum değerli yetkililer. Toplum soruyor, toplum. Toplum soruyor. Bakın bizim köylerimiz, ilçelerimizde tarım yapılıyor. Bakın Sinop yok. Niye yok? Buradan siyasilere de sesleniyorum. Niye? Bu İYİ Parti projesi Sinop'ta neden uygulanmıyor? Altını çiziyor ve soru işaretini bırakıyoruz. Devam edelim. Evet, Darısı Kan Merkezi'nin başına Sinop Valisi Sayın Doktor Mustafa Özarslan, Kızılay Sinop Şubesi Başkanı Kemal Albayrak. Yani Vali Bey Kızılay'ı ziyaret eder Sinop'ta. Biz de şöyle hep beraber bakalım Darısı Kan Merkezi'nin başına diye. Sayın Vali, bu ziyaretinizi önemsiyoruz. Darısı Kan Merkezi'nin başına. İnşallah, inşallah yaklaşık 1,5 yılı aşkındır kan merkezi olmayan, insanların kan bağışında bulunamadığı Sinop'un valisi Sayın Özarslan'a buradan sesleniyoruz. Biliyorsunuz geçtiğimiz programda biliyorsunuz biz Sinop Belediye Başkanı ve İl Başkanı Uğur Giresun'la bir yayın yaptık. Orada kan merkezi ile ilgili şöyle bir şey çıkmıştı. Kızılay vilayet binasının karşısındaki yere uygun derse oraya biz yapar ve yazısını da elden takip ederiz demişti İl Başkanı Uğur Giresun. Ondan sonra biz Kızılay'la görüştük. Kızılay'da şunu söyler. Kasım'ın ilk haftası Kızılay'dan Sinop'a gelecekler. Oraya bakacaklar, araştıracaklar. Daha önce bakılmış ama tekrar bir son kez bakılacak. Kasım'ın ilk haftası umarım bu işin sonuca erecek. Ben buradan emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Bir an önce ben ayıp olarak nitelendiriyorum. Çünkü gecenin saat 11'inde Samsun'da kan aramayanlar bunun ne olduğunu anlamazlar. Biz aradık. Hiç tanımadığımız insanlara gecenin saat 11'inde 12'sinde birinde kan aradık. Kan Samsunlar'da. Yardımcı oldular mı? Evet, oldular. Kızılay Bölge Müdürlüğü sağ olsun bize yardımcı oluyor ama kan merkezimiz yok. Hayırlı olsun, bu ziyareti önemsiyoruz. Darısı da kan merkezinin başına diyoruz değerli izleyenler. Sıradaki haberimiz. Bir sor çöz. Por çöz müydü? Sor çöz, pardon. Sor çöz. Evet, sor çöz. Enteresan, ismini hiç duymadığımız Sor Çöz diye bir birim kuruldu. Sinop İl Sağlık Müdürlüğü böyle bir proje başlattı ve bir video yayınladı. Hadi izleyelim.
İyi günler Serpil Hanım. Bugün göz doktoru için bir randevu almak istiyorum ama
Bu Ekim için şu anda en erken 31 Ekim görüntülenmekte.
31 Ekim'e.
Evet, 15 günü geçtiği için randevu oluşturamıyoruz. Yani farklı bir hastane tercihiniz var mıydı?
Yok. Teşekkür ederim. Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Doktor Fatih Bey'e randevumuz var mıdır?
Doktor Bey randevumuz yok. Şu an randevumuz olduğu için veremiyoruz size.
Ben uzaktan geldim. Muayene olmak istiyorum ama bugün için.
Tamam, şöyle yardımcı olalım size. Yukarıda sor çöz bölümümüz var. Oraya gidin. Orada size gereken açıklamayı yaparlar. Yardımcı olmaya çalışırlar.
Kaçıncı katta?
İkinci kat, bir üst kat.
Bir üst katta. Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Merhabalar, kolay gelsin. Göz için hoş bulduk. Göz için sıra alacaktım ama MHRS'den bulamadım. Aşağıdaki arkadaşlar da buraya yönlendirdi.
Tamam. Biz de
Şu an bugün için bir boşluk bulunmuyor ama bir çalışan doktorlarımızın listesine bakalım. Onlardan bir rica edelim.
Tamam.
Eğer müsaitlikleri varsa alabilirler. Eğer yoksa da ben bilgilerinizi alıp size daha sonrasında randevu alıp dönüş yapabilirim.
Olur.
Alo, merhabalar doktor bey. Sor Çözün arıyorum, Ayla ben. Bir tane hastamız vardı, biraz uzaktan gelmiş. MHRS'den de randevu bulamamış şu an için. Acaba boşluğumuz varsa yardımcı olabilir miyiz hastaya? Tamam. Tamamdır, teşekkür ederim. Doktor beyle görüştüm. Biraz beklerse alabilirim dedi. Randevulu hastaları bittikten sonra size yardımcı olur. Aşağıdan kayıt açtırırım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
MHRS'den randevu bulamadığınız zaman, hastanelerimize geldiğinizde sizlere kolaylıklar sağlayacağız.
Sinop İl Sağlık Müdürlüğü.
İzlediniz. Burada bir sor çöz birimi kurdu. Kendince uzaktan geldiğini söyleyen vatandaşlara dakikasında randevu alıp sıra verip doktora muayene ettirecekti. Sağlık İl Müdürlüğü'nün yayınladığı gün aynısını biz de yaptık. Hadi bir de onu izleyelim.
Merhaba, iyi günler, Batuhan ben.
Kendiniz için bir randevu almak istiyorum Batuhan Bey.
Evet, doğrudur. Sinop Atatürk Devlet Hastanesi Göz. Evet, doğrudur. Evet.
Sisteminde görme organımız göz hastalıkları polikliniği için uygun randevu işi görüntüleyemedim. En erken randevu tarihimiz 6 Kasım Pazartesi 15 günlük süre yer için bu hastaneye randevu sanıyorum.
Randevu alamadık da gözden. Buradan yardımcı olabilir miyim? Tamam, teşekkür ederim.
Maalesef. Sağlık İl Müdürlüğü'nün danışıklı dövüş yaptığı, yani göze sürme çektiği videoda belki de o bir sağlık çalışanıydı, bilmiyorum. Gitti. Önce randevu alamadı. Sonra hastaneye gitti. Polikliniğe gitti. Oradan sor çöze gönderdiler. Valla bizim arkadaşlarımızı sor çöze bile yollamadılar. Sadece maalesef dediler. Ama bize o cevabı veren var ya, çok doğrusunu yaptı. Bence doğruyu o yaptı. Twitter'da Sağlık İl Müdürlüğü'nü sağlık çalışanları topa tuttu, topa. Sinop Atatürk Devlet Hastanesi'ni Dayıoğlu'nun tıp merkezine çevirdiniz diyen doktorlar mı dersiniz? Yenir yutulur yorumlar yok. Türkiye genelinde Sinop İl Sağlık Müdürlüğü'nü topa tuttular. Çünkü neden biliyor musunuz? Yanlış bir uygulamaydı. Zaten doktorlar günde 80, 100, 120 hasta bakar haldeyken, doğru teşhis koyamayacak durumda iken, zaten Arap saçına dönmüş bir olayı bizim Sağlık İl Müdürlüğü içinden çıkılmaz bir hale tekrar çevirdi. Böyle torpil olur mu? Uzaktan geldim ne demek? Uzaktaki sizin kavramınız kaç kilometre? Ya da hiç kilometre olsun. Nasıl böyle bir şey yaparsınız? Randevu alırsınız. Randevu alamıyorsanız sabah erkenden gidersiniz. Orada sıranız varsa, sıra kotası varsa sıranızı alır ya da başka bir gün gidersiniz. Sağlık İl Müdürlüğü göz göre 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 torpili resmileştirdi burada. Sor çözle. Çok acil olarak buradan sesleniyorum. Kaldırmalısınız. Böyle bir şey olmaz. Torpili legal hale getirdiniz resmen. Ve bunu bir de marifetmiş gibi paylaştınız. Bilmiyorum bu akıllı nereden alıyorsunuz ama bence bu akıl akıl değil. Bence olsa olsa akıl tutulması olur. Böyle bir şey kabul edemeyiz. Zaten Twitter'da Sağlık İl Müdürlüğü'nün bu paylaşımın altına bakın. Neredeyse tamamı sağlık çalışanlarından olmak üzere yüzlerce yorum var. Ve alaşağı etmişler. Bu kenti de böyle tanıtmanıza size müsaade etmeyeceğiz. Yaptığınız bir yanlıştır. Bu yanlıştan bir an önce dönünüz. Böyle torpil olmaz. Sağlık Bakanlığı randevu sistemine altını çizerken Sinop'ta sizin yaptığınıza bakın. Bence çok doğru bir şey değil. Çok doğru bir şey değil. Bir an önce bunu kaldırınız. Zira sizin o ayarlayarak yaptığınız olayın gerçek olmadığını aynı gün bizim yaptığımız videoda ortaya çıktı. Yani kelinizi biz aynı gün göstermiş olduk size. Sadece lütfen şapkanızı artık çıkartın. Çünkü bu şapka size çok bol gelmeye başladı. Düşmeye başladı. Devam edelim. Sağlık demişken. Evet. Bir şeyin de hakkını yememek lazım. Sağlıkta çok ciddi problemler olduğunu biliyoruz. Bununla ilgili de sağlık çalıştayı düzenlendi. Gerçekten çok benimsiyoruz. Bir şeyler yapmaya çalıştığınız çok belli. Bunu da görmüyor değiliz. Ama kılavuzunuzda bir sıkıntı var sizin. Sayın Sağlık İl Müdürü başta olmak üzere bu toplantı masasında mesela bu sor çöze karar verenlere sesleniyorum. Sizin kılavuzda bir probleminiz var. Sizin mantık bir yerden sonra bir terki diyar eğiliyor sizde. Yani niye böyle oluyor bilmiyorum. Çalıştay düzenlediniz 2 gün. Çok geçerli bir mazeretim vardı. Çok katılmak istedim. Davet ettiniz. Katılmak istedim ama katılamadım. Orada soracağım soruyu şimdi soracağım size. Bugün bize bu çalıştayın sona erdiğiyle ilgili bir haber ilettiniz. Arkadaşlarım muhtemelen haberi bekletiyorlar. Çünkü ben dedim ki haberi bekletin. Çalıştayın bir sonuç bildirgesi olur. Yani bir raporu olur. O haberde çalıştayın raporunu koymamışsınız. Onu bekliyoruz bu haberi girmek için.
Çalıştay'ın sonucu nedir? Sorunlar ve çözümler mutlaka yazılmıştır. Çok merak ediyoruz. Bu çalıştayda çıkan sağlık sorunlarımız neler? Sağlık sistemindeki sorunlarımız neler? Ve karşısında çözümü de yazıyor biliyorsunuz bu olayın, çalıştayın sonunda. Nedir? Çok merak ediyoruz. Bakın, gelin birlikte yapalım. Gelin birlikte çözelim. Ama her yaptığınız adım haber oluyor. Gelin iyi haberlerinizi yapalım. Gelin her şey iyi olsun. Gelin bu insanlar sağlıktan düzgün bir şekilde yararlansın. Gelin birlikte yapalım. Ya hiçbir şey yapamıyorsanız bizim vaktimiz size kurban olsun. Açın telefonu sorun ya. Biz böyle bir şey yapacağız ama ne dersiniz diye. Niye bize sorun diyorum onu da söyleyeyim. Bütün vatandaşların sorunlarını dinleyen biz. Her şey iletilen biz. Bildiğiniz yürüyen anketiz ya. Sayın Müdür, Sayın Müdür Bey. Biz var ya, bildiğin yürüyen anketiz. Bize sorun ya. Telefon açın. Deyin ki Sinop'ta vatandaşların sağlıkla ilgili problemi nedir diye bir sorun. Biz size sıralarız. Evet. Sağlık çalıştayının benimsiyoruz. Sayın Vali de burada. Bakın il müdürü, sağlık personelleri hepsi buradalar. Birleştiler, böyle bir araya geldiler. Sinop'un sağlık sorununu bir el attılar. Tamam, güzel ama sonuçta ne çıktı bunu görmek istiyoruz. Bize Çalıştay'ın bu raporunu bize sonuç bildirisini iletirseniz biz de bunun üzerinde bir şeyler söyleriz, bir şeyler konuşuruz. Kim bilir bu bildirgenin üzerinde belki bir masaya oturur onları konuşuruz. Değil mi? Otururuz, tartışırız, doğrusunu buluruz sizlerle birlikte diyelim. Bugün bir oldular. Bir oldular dediğim de şu. Sinop İl Emniyet Müdürlüğü Cumhuriyet'in 100. Yıl 100. Yıl etkinlikleri kapsamında bugün o kadar güzel bir şey yaptı ki. Bunun videosunu Instagram'da falan yayınladık. Bunun üzerinde azıcık konuşmak istiyorum. Tarık Bey İl Emniyet Müdürü, Sayın Vali yine burada. Çok güzel bir açılış oldu. Alay komutanımız burada ve kurum amirleri, kurum müdürleri burada. Biz de oradaydık. Çocuklar polis amcalarının, polis ablalarının resimlerini yapmışlar. Yani emniyetle çocuklar, yani nesiller bir araya gelmiş. O yüzden bir oldular dedik. Nesiller bugün Sabahattin Ali Kültür Merkezi'nde bir araya geldiler, bir oldular ve Cumhuriyeti yaşattılar.
Polis, emniyet güçleri bütün görselleriyle çocuklara hünerlerini sergiledi. Onlara ne iş yaptıklarını anlattılar. Çok güzel çocuklar için güzel etkinlikler yapmışlar. Sonrasında çocuklar durur mu? Çocuklar da polis amcalarının resimlerini yapmışlar, bakın buraya. Yani çocuklar polislere, polisler çocuklara karışmış, polisler çocuk olmuş, çocuklar polis olmuş. Yani bir olmuşlar. Yaşasın Cumhuriyet dediler bugün. Ben emeği geçen başta Sinop İl Emniyet Müdürü Tarkan Çetiner'e ve bütün emniyet birimleri personellerine ve yine Milli Eğitim Müdürü de bu konuda biliyorsunuz paydaş, Milli Eğitim Müdürü'ne, bu çocuklara, çocukların anne ve babalarına, şu projede emeği geçen herkese buradan sadece ve sadece yaşasın Cumhuriyet diyorum. Teşekkür ediyorum. Evet, bir teşekkür yazısı var değerli izleyenler. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Nurettin Uçar ve Mustafa Uçar bir kafe işletmesi, bir sosyal alan açılışı yaptılar. Bu açılışta da teşekkür ettiler. Bunu da buradan size iletmiş olalım. Uçar ailesine Sinop'a kazandırdığı bu yeni yer için de buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Hayırlı olsun diyelim, bol kazançlar diyelim. Açılışın da bütün organizasyonunu biz yapmıştık. Orada da dediğim gibi ne demiştik? İyilik kazanacaksa önce iyiler kazanacak. Dolayısıyla Milli Yas Günü olmasına rağmen hiç müzik çalmadan orada dualarla Filistin'e, Gazze'ye, o yavrularımıza, o büyüklerimize, o zor durumda olanlara dualar ettik. İyilikler temennilerinde bulunarak Coco Loco adlı işletmeyi açmış olduk. Bol kazançlar diliyorum değerli izleyenler. Bugünlük bu kadar. Deniz Özen'le haber saatiniz bugün şu an bitti. Ben son söz olarak şunu söylüyorum. Mutluluk dilinize değil, yüzünüze vursun efendim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.